Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam, uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Evet, kusura bakmayın, ezan okunuyor. Ondan dolayı ara veriyoruz. Şöyle bir çek, ben bu evde doğmuşum. Bu evin arka tarafında amcamgilin evi. Şöyle bir çek oğlum. Çek şöyle. Evet, bizim gece kondumuz. Şurayı da çek Batuhan, öbür tarafı. Evet, burası da dedemgilin evi. Çekmişken her zaman çekeyim diyordum. Gel de. Evet, burası da Evet. Burası da rahmetli dedemin evi. Bizim e, yaşadığımız gece kondumuz. Biz e, buyuz. Buradan geldik. E, herkese selamlar. Tuncay Bayram. İyi akşamlar herkese.